Evet, Clash of Clans sevenler, bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Ben Adar Kayaoğlu. Arkadaşlar bugün size ordu yani nasıl kullanılır onu göstereceğiz inşallah. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza başlamak istiyorum. Şöyle üçlük çektiğimiz başta yani savaşlarımızı sizlerle birlikte göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde savaşımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle durdurmak istiyorum, pardon. Bu ordumuz arkadaşlar 15 binici, 15 tane madenci, 2 tane bebek ejder, 5 tane şifacı, 1 tane büyücü, 2 tane balon, 5 tane de duvar kırıcı alıyoruz arkadaşlar. Kaleye zeplin, kalenin yani öfke alıyoruz. Kalenin içine de yani zeplinin içine de arkadaşlar 2 tane yeti ve balon alıyoruz arkadaşlar. Şöyle videomuza başlayalım arkadaşlar. Kraliçe yürüyüşü arkadaşlar öncelikle çok önemli arkadaşlar. Kraliçeyi asla öldürtmemek gerek. Gerekirse bütün öfke ve buzları kraliçeye kullanmak daha mantıklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kraliçemizi yürüttük arkadaşlar. Güzel güzel yürüyor. Hiç sorun yok. Duvar kırıcılarımızı ardından gönderdik. Amacımız kraliçeyi biraz merkeze doğru ilerletmek. Güzel bir temizlik yapmak. Diğer taraftan ise bebek ejderlerinizi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu düzene göre değişiyor. Kraliçemizi kaybetmemek için hemen gördüğünüz gibi öfke ve buz büyüsünü kullandık. Kraliçenin canı güzelce yine doldu. Kraliçemiz güzel bir şekilde içeri doğru gidiyor arkadaşlar. İnşallah dışarıya doğru kaçmaz. Orada tek bir avantajım vardı arkadaşlar. Cehennem Kulesi'ni fark ettiyseniz çoklu, yani tekli olsaydı kraliçemizi orada kaybetme ihtimalim çok yüksekti. Zaten kaybederdim büyük ihtimalle. Çünkü buz büyüm de yoktu. Kaybetme şansım bayağı yüksekti. Bu yüzden yani o benim için çok büyük bir avantaj. Bunlara sürekli dikkat etmek lazım. Kraliçemiz çok güzel bir şekilde yani bayağı bir savunma binası da yıktı. Güzel güzel ilerliyor şu an. Süre olarak yani kraliçede arkadaşlar bu orduda süre dikkat etmek lazım ve diğer köşede ise yani bir köşeyi kraliçelerini temizlediğiniz zaman diğer köşe ise barbar kralı bırakıp yani ordunun biraz daha yani içeri doğru girmesini sağlamak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binicilerimiz ve madencilerimiz gayet güzel bir şekilde savunmaya doğru ilerledi. Ardından zeplininizi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Zeplin avantajı ise direkt belediye binasına gitmek arkadaşlar. Gittiği zaman zaten rahatlıkla belediye binasını indirebilirsiniz. Koruyucunun yeteneği de gördüğünüz gibi çok güzel bir yerde kullanmak arkadaşlar. Yani Askerlerinin tam yok olacağı yerde, yani canların baya bir az olduğu yerde koruyucu kullanmak en mantıklısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tertemiz bir üçlük geliyor yani. Bu düzende de arkadaşlar genelde ya tekte kalınıyor ya ikide. Yani çok şükür biz üçlemiş olduk. Yani kendim üçlemiş oldum. Ordumuz baya bir sağlam. Hatta kraliçemiz baya bir ayakta hala. 74 seviye kraliçemiz tabii şu an max durumda. Orada bayağı bir sıkıntı çektim. Orada kraliçeyi herhalde kaybettim aynen. Kraliçemizi kaybettik ama güzel bir üçlük çekebildik arkadaşlar. Müthiş bir savaş, müthiş bir ordu, müthiş bir strateji arkadaşlar. Bu ordunun kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer savaşa geçip size aynı şekilde farklı bir düzende denedim. Bu orduyu tekrar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir üçlük. Hemen eve dönelim arkadaşlar. Ardından diğer savaşlarımıza bakalım. Yine aynı ordu binici madenci kombinasyonu arkadaşlar. Çok farklı bir düzen ve çok zor bir düzen. Aynı şekilde arkadaşlar kraliçemizi yürüteceğiz. Şöyle hafiften önce köyü inceledik. Ondan sonra kraliçemizi bırakıp ardından şifacılara veriyoruz. 2 tane de balon bırakıyoruz. Çünkü hava patlayıcılar şifacılarımıza zarar vermesin. Şifacılar gerçekten önemli. Diğer taraftan ise barbar kralımızı bıraktık. Barbar kral o tarafı temizlerken kraliçemiz içeri doğru ilerleyecek arkadaşlar. Bebek ejder de zaten kraliçenin içeri girmesi için bıraktım. Duvar kraliçeleri ardından bıraktık ve kraliçe direkt içeri giriyor arkadaşlar. Bu da büyük bir avantaj arkadaşlar. Kraliçeyle kartal topunu yok etmek gerçekten daha mantıklı, daha güzel. Kraliçemiz baya ilerleyecek çünkü iki seviye duvarı, yani iki kere duvarı yıkıp kraliçeye yön vermiş olduk. Bu da güzel. İlerledik ve bir öfke büyüsü kullandık. Çünkü kraliyet şampiyonun vuruşu gerçekten çok kötü. Kraliçeyi mahvediyor. Orada da zaten barbar kralı var gördüğünüz gibi. Ardından madencilerimizi bıraktık. Madencilerimiz orada öldü. Direkt gördüğünüz gibi merkeze gidecek şekilde etrafı temizledik ve ordumuz komple içeri gitti. Ardından zeplinimizi ve kraliyet şampiyonu koruyucumuzu bıraktık, gönderdik arkadaşlar. Artık gerisi madenci ve binicilerde arkadaşlar. Tabi kraliçemiz de bu arada bayağı bir önemli. Kraliçemiz klan kalesini yok etmekle uğraşacak.
Gayet gördüğünüz gibi ordumuz içeri gidiyor. Bayağı bir savunma da yok edebildik. Koruyucunun yeteneğini de kullandık. Belediye binası düştü. Tabi kraliçemiz orada bayağı bir oyalanmış oldu. Hani yeteneğini de kullanmıştık zaten. Bayağı bir orada oyalandı. Yani oyalanmasaydı bence biraz daha seri bir şekilde üçleyebilirdim. Madencilerimiz aslında biraz dışarı kaçtı orada. Yani bu taraftan, yani o taraftan biraz daha temizlik yapabilseydim direkt ana savunmaya yani ordum direkt ana savunmaya odaklanabilirdi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel bir savaş arkadaşlar. Bu orduyu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani genelde üçlük çekebilirsiniz. Sadece biraz taktik yapmak lazım. Ordumuz gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Kraliçemiz bu arada hala hayatta. Önemli olan zaten kraliçe, yani kraliçeyi iyi yürütebilmek, kraliçeyi öldürtmemek lazım. Madencilerimiz de baya bir avantaj sağladı bize. Büyük koruyucumuz da max olduğu için baya bir işe yarıyor. Tek vuruşta yok edebiliyor. O da güzel. Arkadaşlar bu ordularda sadece şöyle bir şey var. Yani koruyucunuz veya herolarınız düşükse arkadaşlar bu orduda pek başarılı olamazsınız. Yani biraz zorlanabilirsiniz ama üçlük çekemezseniz anlamına gelmiyor. Yani seviyeleri yani güzel olması lazım. Hemen bir diğer savaşa geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Aynı orduyla farklı bir düzen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı bir düzen. Baya bir zor bir düzen. Şöyle yine aynı şekilde kraliçemizi yürüttük köşeden, ardından şifacılarımızı verdik. Kraliçemiz güzel güzel ilerliyor. Ardından balonları bıraktım çünkü orada tuzak olabilirdi. Şifacılarıma fazla zarar vermesin. Şifacılar önemli gerçekten. Diğer taraftan ise Barbar Kral ve Bebek Ejderi bıraktım. Neden bırak? Mesela şöyle bu soruları soruyorsunuz. Neden Barbar Kral'ı o taraftan bıraktım? Çünkü o taraftan güzel bir temizlik yapsın ki benim binici ve madenci ordum direkt merkeze doğru ilerlesin diye arkadaşlar. Yani sağ sola ordum kaçmasın diye. Amaç bu zaten. Güzel, barbarımız da o tarafı temizledik. Kraliçemiz de zaten kartal topunu alacak inşallah. Diğer taraftan ise hemen diğer ordumuzu bırakıyoruz. Zehrimizi de kullandık. Arkadaşlar şu şekil, bu orduda zaman gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çok dikkatli olmak lazım. Kraliçe yürüyüşünde özellikle zamanı çok iyi ayarlamak lazım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ardından yani etrafı güzel bir şekilde temizledik.
Diğer ordumuzu bıraktık. Koruyucumuzu ardına bıraktık ve zeplinimizi arkasından bırakıyoruz. Güzel güzel ordumuz ilerliyor. Önüne bir tane şifa, çünkü çoklu cehennem kulesi yok edebiliyor ve kaya saçarımız da baya bir fena vuruyor. Bu yüzden güzel bir üçlük. Belediye binasına öfke kalmadığı için buz büyüsü attım. Zaten yetiler onu hallediyor. Alır yani rahat bir şekilde. İki tane yeti zaten mahvediyor. Gördüğünüz üzere çok güzel bir savaş arkadaşlar. İlerliyor. Bir şifa daha Cehennem Kulesi'nin olduğu taraftan attım. Çünkü Cehennem Kulesi binicileri mahvediyor. Binici de direkt ana savunma gittiği için baya bir avantaj sağlıyor. Zaten bir tane şifa büyümüz de var. Onu da oraya kullandık. Kaya saçar baya bir mahvetti orduyu zaten. <clears throat> Gayet güzel bir şekilde bir üçlük geldi. Evet arkadaşlar, bu orduda tek yapmanız gereken kraliçeyi çok iyi yürütmek, etrafı temizlemek, binici ve madencileri güzel bir şekilde merkeze gidecek şekilde ayarlamaktır arkadaşlar. Bu ordunun bu kuralı bu. Kraliçeyi yürütmek en mantıklısı arkadaşlar. Tabi kraliyet şampiyonumuz da burada baya bir iş yaptı. Max olduğu için baya bir güzel bir iş yaptı. Koruyucuyla beraber. Yani yeteneğini burada kullanacağız zaten, göreceksiniz. Baya bir savunma yok ediyor. Yani normal şey yok ediyor. Şöyle baya güzel bir üçlük ve güzel bir başarılı bir savaş arkadaşlar. Bu arada %100 kalan diye bir rakip. Onunla savaştık. Ona da çok ayıp olmasın. Yani üçlemiş olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süper bir üçlük geliyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar belediye onlar için hangi orduyu kullanırsınız hemen onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşımızın yaptığı bir orduyu ben rica ettim, kendisi bana gönderdi. Hemen şöyle bu orduyu nasıl kullanabilirsiniz arkadaşlar? Hemen kısaca orduyu size tanıtayım. Arkadaşlar 17 tane Valkür alıyorsunuz, 4 tane duvar kırıcı, 8 tane büyücü alıyorsunuz, 4 tane okçu, 2 tane golem. Kesinlikle tokmak almayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Klan kalenize belediye onlar için diyorum arkadaşlar. Yani 2 tane şifa büyüsü, 2 tane öfke, 1 tane atlama, 2 tane de buz. Tabi klan kalesine siz 2 tane buz maalesef eğitemiyorsunuz. Klan kalenizi alıyorsunuz arkadaşlar. Ordu böyle bir ordu arkadaşlar. Bu orduyu da size tavsiye ediyorum. Arkadaşımız bu orduyla şu an Efsane Lig'de Berat kardeşimiz Efsane Lig'de savaş yapıyor arkadaşlar. Şöyle izleyelim. Nasıl savaşıyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane golemi yandan attı. Temizlik için ardından büyücülerini bırakıyor arkadaşlar. Amacı Varkur'u, yani Varkur'ları merkeze sokmak. Güzel bence. Tokmanı da kullandı. Tokmak güzel bir şekilde Varkurların ve Hero'ların önünü açıyor. Ve bütün Varkurlarını gördüğünüz gibi içeri gönderiyor. Şansına elektro çıktı kalede.
Ama üçlüyor arkadaşlar. Çok süper bir strateji savaşı arkadaşlar. Yani güzel bir ordu. Ve ardından öfkeleri çok iyi kullanıyor arkadaşlar bu arada. Öfkeleri çok güzel yerlerde kullanıyor. Şöyle atlama büyüsünü de ordu ilerlesin, yani duvarda fazla beklemesin diye güzel bir yerde kullanmış. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşımı. Süper. Elektrosu kalesinde de elektro çıkmış. Baya bir iş yapmış. Eğer arkadaşlar bu orduyu kullanacaksanız belediye onlar için kaleye elektro almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü elektronun yaptığı işi gerçekten hiçbir ordu yapmaz. Belediye düşüklerde baya bir savunma alabiliyor bir vuruşta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süper. Çok güzel bir temizlik yapıyor. Valkulları öldü. Yok. Valkulları daha ölmemiş arkadaşlar. <clears throat> Elektrosu baya bir iş yaptı bu arada. Gördüğünüz gibi neredeyse elektro o tarafı komple temizlemiş oldu arkadaşlar. Bu arkadaşımız Efsane Lig'de bu orduyu kullanıyor arkadaşlar. Bu ordunun tanıtımı için yine videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani bu orduda güzel kupalar kasabilirsiniz veya farklı ordularla, tabi bildiğiniz ordular varsa o ayrı konu. Ama bu orduyu gerçekten size tavsiye ediyorum. Gördüğünüz üzere güzel bir üçlük. Şöyle biraz hızlandıralım. <clears throat> İki tane okçusunu en sona saklamış bu arada. Bir tane küçük minnacık da bir topu varmış rakibin. <laughs> Güzel bir üçlük çekmiş kardeşimiz. Helal olsun. Tebrik ediyorum onu da burada. Evet arkadaşlar. Bu ordu arkadaşlar böyle bir ordu. Kullanmak istiyorsanız arkadaşlar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada YouTube kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutarsanız sevinirim. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.